Gülperi bacım! Gülperi bacım!
Ana.
Gülperi bacım. Hiç geçmeyin, beklemeyin sırayı. Halep'teki mezarlığa da baktırdım. Eyüp'ün mezarı orada da yok.
Bir iz yok mu? Bilen duyan kimse yok mu?
5 yıl geçti, kim bilecek? Öldü gitti işte, boşuna geleyik.
Tamam, sağ olasın. Öyle deme oğlum. Öldüğünü bilmek yetmiyor ki. İnsan başında ağlayabileceği, dua edebileceği bir mezarı olsun istiyor. Bir taş, bir toprak olsun istiyor.
Ana, ya babam ölmediyse?
Öylesi daha fena. Hiç mi özlemedi de bizi gelmeyi?
Hadi. 4 kere 8.
32.
2.
Tamam. Peki 8 kere 8.
64.
Peki 7 kere 9.
63. Üçünü de toplarsan 159.
Oh, akıl küpü oğlum benim. Gel bakalım. Mis gibi koktun.
Haftaya yine hamam. Ha ana?
Evet, haftaya yine hamam. Geldim, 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 geldim. Bak elbiselerini buraya ayırdım. Hemen giy, üşüme. Çıp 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 çıp. Oh.
Ana ya! Geberteceğim senin bu oğlunu, aptal. Niye karışıyor ba?
Ne oldu?
Doldurmuş dedemi. Şimdi giyemezsin bunu, açık değil dedem.
Giyemez tabii. Dizinde.
Sen karışma dedik.
Bana bak.
Hasan! Yapma. O el bir kere kalkarsa bir daha tamir olmaz. Oğlum, tamam başımıza babalık etmek, erkek olmak istiyorsun. Ama olmaz böyle.
O da giymesin öyle şeyler.
O mu karar verecek ya?
Kızım al benimkini giy. Zaten onu daha çok beğenmiştim.
Olmaz. Onu sen kendine diktin. Yıllar sonra ilk kez düğüne gideceksin.
Olsun, ben başka bir şey giyerim. Oh. Aa, sen daha giyinmedin mi canımın içi? Gel bakalım.
Ya Fatma, madem süslenmeniz bitmedi, ne diktin beni ayağa?
Geldim, geldim Yakup Bey, geldim.
Çok şükür, çok şükür.
Vallahi iki ayağımızı bir pabuca sokuyorsun bey. Kız, çocukları al da in demedim mi ben sana Kader?
Analarıyla geliyorlar.
Bediye, pek güzel olmuşsun, pek yakışmış.
Hayırdır gelin? Misafir mi gelecek?
Düğün için giyinmiştim.
<laughs> Bak hele. Nereden çıktı şimdi o? Ne zaman geldin ki şimdi geleceksin ha? Otur oturduğun yerde.
Komşumun kızı, yoksa heves etmezdim.
Dulgarıyı kısmet gözler kimi düğüne götürüyor dedirtmem.
Benim kısmetime ölüm düştü anne. Ben de aldım, kabul ettim.
O ölüm kısmet değildi Gülperi. Sen ayrı ev isteyeyim diye tutturmayaydın, oğlum babasıyla ters düşmezdi. Aralarını açtın. Kaçak mazot işine de senin hırsın yüzünden girdi. Oğlum kurtlar sofrasına oturmayaydı. Bugün evimizin sofrasında oturuyor olacaktı. Haddini ve yerini bil. O dilini de kısa tut.
Ya yeter. Sabah akşam aynı terane. Düğüne mi gidiyoruz, cenazeye mi? Gülperi kızım, yakışık almaz. Anan haklı. Sen evde kal.
Tamam baba.
Hadi, hadi, hadi.
Ha bak Hacergiller işi gücü bırakıp önden fırlayıp gittiydi. Şimdi sen madem evdesin, çamaşır var makinede. Onları bir asıver de hayrını görek ha. Bedriye, hadi al kardeşini.
Bu salçaları da karıştır. Kabuk tutmuş. Cücükleri de kümese tık. Kedi kapmasın.
Can, hadi ablacığım gidelim.
Ana sen de gel. Yoksa ben gitmem.
Olur mu öyle şey canımın içi? Sen gideceksin, orada limonata var, pasta var. Sonra geldiğinde de beraber kitap okuruz, tamam mı? Hadi.
Gülperi, kahve koy. Yengemizin elinden bir kahve içelim. Kolay gelsin Gülperi.
Ejder abi.
Evden öyle usulca çıkıp gidin ya. Sabahın körü. Başta ile biriyle fingirdiğin zannettim. Sonra baktım, Terzi Hatice'ye uğrak etmişsin. İşte o dakika anladım. Geceleri dikin, sonra götürüp Terzi Hatice'ye satayım ha. Daşkınan'ın en büyük ailesinin dul gelini. Yalan mı Gülperi? Kaçayın ha buradan.
Ben ne yapıyorsam çocuklarım için.
Ne çocuğu lan? He? Kimin çocuğu? Onlar Daşkın ailesinin evladı. Yakup Daşkın seni milim oynatmaz yerinden. Bakalım bunu duyunca ne diyecek? Elinde odun kırsa doymaz. Sen bunu çok iyi bilin. Ama Ejder abi, söyleme dersen söylemem. Severim seni.
Kardeşimin bağ hatırasız. Çelme takmam. Ama karşılığını verirsen.
Ne yapıyorsun sen ya?
Anladın sen.
Ejder abi, Allah aşkına yapma. Senin de anan bacın var. Delirdin mi sen?
Delirtme beni Gülperi.
Hele bana bir dokun. Hele bana bir dokun, gebertirim seni. Gebertirim, Allah'ıma kitabıma gebertirim.
Yorma beni.
Yardım edin! Kimse yok mu? Yardım edin, kimse yok mu? Yardım edin!
Nereye kaçayım Gülperi? Nereye kaçayım ha?
Yardım edin! Ya bırak beni! Bırak beni! Bırak beni hayvan!
Benim olsun Gülperi, benim olsun.
Bırak! Ya bırak! Bırak beni! Bırak beni! Hasan!
Ana.
Oh canım.
Kader al çocukları.
Bedriye. Can. Can gel. Gel. Gel tamam. Gel. Gel. Gel.
Hasan kalk oğlum kalk. Hasan. Gel. Hasan. Hasan. Tüh, Allah kahretsin seni. Boyun devrilsin inşallah.
Anam bizden koparıp götürdüklerinde ben 6, abimle ablam 16 yaşındaydık. Artık hem yetim hem de öksüz sayılırdık. Zaten yaralıydı kalbimiz. Anamda teselli oluyduk. Onu da aldılar elimizden.
Ayşe Dilber. Serap Boz.
Ferit, bağ yok mu kızım?
Yok Hatun abla. Gülperi Çetin.
Of canımın içi.
Gizem Dalgın.
Anam, dün gece rüyamda sen geldiydin. Üstümü örtüydün. Uyandım birden. Durmadan öptün beni. Sarıldın, kokladın. Sana okuduğum kitapları gösterdim. Çizdiğim resimleri. Şaşırdın. Okula başladığımı anlattım. Sevinçten ağladın. İnanamadın. Sabah kalktım yoksun. Bütün evde aradım seni. Yoksun. Rüyamı ablama abime anlattım. Ablamla ben ağladık. Hasan ağlamadı. Sakalları çıktığından beri ağlamıyor zaten. Ama ben gördüm. İçine aktı gözyaşları. Çok özledim anamı dedi.
Bedriye ablam bir takvim yaptı. Çağacağın günü hesapladık. İşaretledik. Her gün üstünü çizdik. Gelip seni görmek istedik. Ama dedem oraya çocuklar gitmez diye. Hasan çok kavga etti dedemle. Kaç kere seni görmek için yola çıktı. Ama dedemin adamları hep yakaladı. Geçen gün Kader halam, bundan sonra ananız benim, bana ana diyeceksiniz dedi. Bedriye ağladı. Kendini yataklara attı. Hasan abim Kader halamın karşısına dikildi. Bizim tek anamız var, Gülperi dedi. Eski fotoğraflara bakayım. Sonra her gece dua edik, Sabire ve evvel kavuşalım diye. Çok özledim anam. Sen gittiğinden beri sabuna yağmıyorum. Yeşim kaldırmıyor kokusunu. Sen gibi kokuyor her yer. Büyüdüm. 7 yaşında oldum. Ama gelince gene sen yıkar mısın beni?
Babalar günün kutlu olsun babacığım. Ben iyiyim, merak etme.
Döne döne arama ya. İnsan bekliyor burada.
Hadi İzmirli, açmıyorlarsa geç arkaya.
Hatun abla doğru değil. Hadi İzmirli, hadi.
Tamam tamam kızım. Ben baktım. Sen anana yardım et hadi. Alo.
Ha, Fatma anne benim Gülperi.
El öpenleriniz çok olsun, berhudar olun. Al bakalım.
Ne var? Ne isteyin sabah sabah?
Çocukları alabilir miyim? Bugün babalar günü ya. Boynu büküktür onların şimdi. Bir seslerini duyayım.
Al bakalım bu tabletin. Bu da...
Ne eyle gavur adeti? Yok bizde eyle günler. Hem çıktılar onlar. Yoklar. Dedeleri çarşıya götürdü.
Ama seslerini duydum.
Yoklar, şansına küs şimdi çıktılar.
Belki kapıdadırlar. Ne olur bir çağrı versen.
Yok dedim ya. Hem işleri acil. Dedeleri kızar sonra. Ben sana sonra arattırırım. Hadi eyvallah.
Hadi İzmirli, hadi.
Ecnebi mağazasına daldım. Yakup Taşkın'ın torunlarına layık olanlardan verin dedim.
Oh!
Hepsi son model, hepsi fiyakalı.
Eyvallah dedem, sağ olasın.
Dedem ya, tam da istediğim renk almışsın, sağ ol.
Güle güle kullanın güzelim.
Can, neden evirip çevireyim? Gelin almadık, dablet aldık yorum. Beğenmedin mi?
Çok güzel dedem.
Hey, güle güle kullan.
Babaanne, anam mıydı arayan?
Yok. Yok kadasını aldım. Yok öyle yanlış düşmüş. Ay kulağın kaldı ama babaannesinin çakırı. Arayan soran yok sizi çocuğum. Yok yavrum. Vefasız, izinsız çıktı o ananız.
Hasan, beğendin mi, beğendin mi?
Beğenmez miyim dedim, en kralını almışsın yine.
Güle güle kullan, iyi günlerde, iyi günlerde.
Hapishanede telefonlar bozuktur. Hepsi tek tek bozuktur bileyim. Yoksa arardın bizi. Hep arardın. Canım için nasılsın derdin. Hem de anlatırdım seni ne kadar özlediğimi. Bir sesini duysam özlem özlem kalmazdı. Tamam. Telefonlar bozuk. Arayamazsın. Niye yazmayın anam? Neden mektuplarıma cevap vermeyin? Sana kalem kağıt mı vermiyorlar? Ben sana kalem de kağıttan yollarım. Yeter ki yaz. Güzel masallar yaz. Özlemek çok zormuş anam. Beklemek en zor.
Afiyet olsun hanımlar. Sana yok Gülperi. Hatice Cihangiroğlu. Sağ olasın. Benal Tahiri. Sağ olasın.
Merhaba efendim. Bir mektubunuz var mı?
Merhaba.
Şöyle bir imza atarsanız.
Tamam abi, iyi günler.